Arkadaşlar hepiniz Jobsters'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda ta İtalya'dan gelen Nadir var. Amerika'dan e, Sude ile bir bölüm çekmiştik. Bugün de yanımızda Bocconi Üniversitesi'nden, üniversiteye henüz yeni başlayan, benim de çok sevdiğim bir arkadaşım Nadir'le bölümü çekiyor olacağız. Hazırsak Jobsters başlasın.
Başlamasın, ben sunacağım.
Başlamasın. Ee, Yağmur sunacakmış bugün. Al canım benim.
O zaman mikrofonumu taktığıma göre herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. O zaman hazırsak Jobsters başlasın. Merhaba Nadir, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ee, o zaman birazcık Nadir'i tanıyalım. Ee, hangi lise mezunusun, şu anda hangi üniversitedesin, neler yapıyorsun, bize birazcık anlat.
Ee, Ben Ahmet Nadir Akgül. Haydarpaşa Lisesi mezunuyum. Şu anda Bocconi Üniversitesi'nde okuyorum. Lise hayatım boyunca da münazara yaptım. En büyük hobim olarak da bunu sayabilirim.
Lise hayatı nasıl geçirdin? Yani senin için e, akademik olarak ve aynı zamanda sosyal olarak e, nasıl ayrılıyordu lise?
Ben lise hayatım boyunca çok örnek bir öğrenci değildim. Ee, okulda devam problemleri yaşıyordum. Ee, ama hazırlık ve dokuzuncu sınıfta özellikle koronaya denk gelen, denk gelen dönemde olimpiyat, matematik olimpiyatı ile uğraşmıştım. Dolayısıyla bana ciddi bir kredi kazandırmıştı derslerde harcayabileceğim. O yüzden bir müddet boyunca da aslında okula çok çalışmama gerek olmamıştı. Özellikle matematik anlamında. Bunun haricinde de e, derslerden işte okula gittiğim kadarıyla zaten iyi bir lisede eğitim aldım. Akademik olarak da çok problem çekmedim. Özellikle Türkiye sistemi açısından.
Evet, yani olimpiyatlara katılmış olman zaten matematik için de <laughs> çok iyi olmuştur senin adına. Ee, Y K S'ye hazırlanmadın o zaman.
E, aslında kabul süreci yurt dışındaki okullara başvururken e, oldukça sıkıntılı bir süreç olabiliyor. Çünkü özellikle kesin girerim dediğiniz bir okul yoksa hiçbir yere girememe ihtimaliniz de var. Dolayısıyla bir B planı olarak e, üniversitede Türkiye sisteminde de kalmayı düşünmek aslında gerekiyor. Ama evet ben çok çalışmamıştım.
Sen Y K S'ye hazırlanmadın ama aynı zamanda eşit ağırlıkta dokuz bin yaptın.
Hı hı. Hı hı.
Hazırlanmadan dokuz bin yapmak nasıl oldu tam olarak?
Yani şu şekilde, e, yurt dışındaki üniversitelere başvururken de kendi lise ortalamanız bir önem arz ediyor. Dolayısıyla oradaki sınavlara illaki çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bunun haricinde de ben e, sınava yakın birkaç tane denemeye girmiştim. Ve konu eksiğim de çok fazla yoktu açıkçası. O yüzden hiç de hazırlanmamış gibi değildim. Bu sisteme de ve konulara da, derslere de az çok hakimdim. E, dolayısıyla böyle bir sıralama aşırı sürpriz olmadı.
Evet, yani sen direkt yurt dışı için uğraştın birazcık.
Evet.
Evet, ilk hedefin Bocconi miydi peki?
İlk hedefim Bocconi değildi. Yani ben de yurt dışında okumak isteyen Parlak öğrencilerin çoğu gibi e, Dream School olarak Harvard istemiştim. Ama Bocconi Harvard'dan sonra gelen ikinci okuldu benim için.
Güzel o zaman. Yine de istediğin bir okuldasın şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, hangi bölümdesin bu arada? Onu söylemedik.
Ben uluslararası ilişkiler ve siyaset okuyorum.
Güzel. Nasıl karar verdin peki buna?
Nasıl karar verdim? Şimdi ben lise hayatım boyunca hazırlıkla beraber o beş senede münazara yaparken e, bir sürü farklı branşa dair tartışma imkanı buldum. Bu sosyolojiden felsefe, uluslararası ilişkilerden e, ekonomiye kadar uzanan bir spektrum. E, ve bunların hepsinde de on beş dakika bir çalışma süreniz olduğu için bilgi birikim edinmek zorundasınız. Ve ben en fazla beni işte ekonomi ve uluslararası ilişkiler gibi real politiği ilgilendiren konuların ilgimi çektiğini düşündüm. E, dolayısıyla bu alana yürümek istedim.
Lisedeyken e, yurt dışı için hazırlanmaya ne zaman başladın? Yani ne zaman senin ben Türkiye'de okumayacağım, Türkiye'de devam etmeyeceğim de yurt dışında okumak istiyorum, İtalya'da okumak istiyorum dediğin bir an oldu?
Ee, aslında ben yurt dışında okumayı ortaokuldan beri kafama koymuştum. Ve yani bunun tabii marka değeri olarak Harvard'ın ismiyle çok alakası var.
Hı hı.
O zaman ne iyi, en iyi görüyorsanız onu istiyorsunuz tabii ki. Ee, ve bu isteği realist kılma doğrultusunda da kendi potansiyelinizi iyi tanımanız gerekiyor. Ee, ben kendimden beklentileri yüksek bir insan olduğum için hiçbir zaman bunu başaramayacağımı düşünmedim. Ha, gün sonunda olmadı, orası ayrı mesele. Ee, ama bu benim için daha uzun vadeli bir hayaldi.
Hı hı.
Lise boyunca da beni asıl motive eden şeylerden bir tanesi, diğer lisedeki, başarılı liselerdeki arkadaşlarımın da yurt dışında çok güzel okullar kazanıp, e, orada okumaya gittiklerini görmek beni çok motive etti. Çünkü buna normalde bir hayal olarak yaklaştığınız müddetçe çalışmaya motive olamıyorsunuz ama bunun gerçekliğiyle karşı karşıya kaldığınız andan itibaren bu sizi artık çalışmaya da motive ediyor. Cefasını çekmeye de motive ediyor. E, ben bu şekilde motive olmuştum.
Şu bir gerçek gerçekten. Ee, ben İstanbul'da okumadım liseyi. Ama İstanbul'da okuyan insanlar yurt dışını çok daha fazla düşünmeye meyilli oluyorlar. Çünkü etrafımızdaki birçok insan bunu düşünüyor.
Evet.
Liseler çok daha kaliteli, çok daha buna elverişli ve öğrenciler de birbiri arasında işte çok daha yaygın bu yurt dışında okuma konsepti.
Kesinlikle.
E, o yüzden biraz daha dediğin gibi senin bunun için çaba harcamaya okey oluyorsun. Bunun nasıl bir yol olduğunu görüyorsun. Bir rehber oluyor aslında. Yani arkadaşların olabilir, öğretmenlerin olabilir, okulun olabilir.
Tabii ki.
Böyle bir avantajı var bence İstanbul'un.
Hı hı. Ya burada akran öğrenmesi de çok önemli. Çünkü, e, kendi danışmanınıza sorarken o kadar rahat olmayabiliyorsunuz ama sizinle benzer şartlara, benzer fırsatlara sahip olduğunu düşündüğünüz insanlara sorarken ya bunu nasıl yaptın derken onlardan aldığınız, e, deneyimler, onlardan aldığınız cevaplar size daha bir yol gösterici oluyor ve hayatınıza daha uyarlanabilir de geliyor açıkçası.
S A T'ye girdin.
Hı hı.
Ee, S A T'ye nasıl hazırlandın? Ondan bahset istiyorsan biraz.
S A T, S A T'ye hazırlanırken işte matematik ve İngilizce diye iki farklı bölüme ayrılıyor. E, matematik kısmı Çalışmakla çok kolayca yapılabilen bir şey. Çalışmadan tabii ki yapılabilecek bir sınav değil matematik kısmında ama çalıştığınız müddetçe kolaylıkla yapabileceğiniz bir kısım. Herhangi bir lise mezunuysanız. Ama İngilizce kısmı kat ve kat daha zor ve özellikle Türkiye'deki öğrenciler için belirleyici olan kısım İngilizce kısmı olmaya başlıyor. Benim oradaki avant-, iki tane avantajım vardı çok bariz bir şekilde. Birincisi, ben hazırlıklı bir lisede okudum ve hazırlık dönemimin yarısı koronaya denk geldi gerçi. Geri kalan yarısı şeydi, yüz yüzeydi. Dolayısıyla en azından bir kısmını, e, gerçekten takip ettim okulun. İkinci artım da benim oldukça bireysel bir, e, artım. O da benim annem İngilizce öğretmeni.
Ya.
Dolayısıyla orada doğuştan gelen bir avantaj vardı aslında.
Benim aklıma takılan şöyle bir yer var. Ee, bir yandan S A T'ye hazırlandın, sınava girdin, ee, üniversiteler için başvurularını gönderdin. Bu esnada kabul bekliyorsun.
Evet.
Ama kabul alacağın kesin değil.
Değil.
Ee, ve aynı zamanda Y K S'ye de çalışman gerekiyor. Bu süreci nasıl yönettin?
Çok kolay bir süreç değil aslında. Yani hem sosyal boyutu var, insanlar mezuna kalacağınızı düşünüyorlar. Hem işte ailevi boyutu var. İşte anneniz babanız sizin üniversiteye geçmenizi beklerken geçemeyeceğinize dair, e, fikirlere kapılabiliyorlar. Hem siz kendinizden şüphe edebiliyorsunuz o süreç içerisinde. Çünkü ben yurt dışı konusunda da aslında bizim, e, okulun, Haydarpaşa Lisesi'nin çok fazla vaat ettiği bir şey yoktu. Türkiye sistemi çok fazla şey vaat ediyorlardı ama yurt dışı konusunda o kadar fazla yurt dışına öğrenci göndermiş bir lise değildi henüz. Dolayısıyla oraya yönlendirme olsun çok fazla yapılmadı. Ve bu sebepten ötürü de karşıma çıkan fırsatlar benim bir Robert'liğe göre, İstanbul Erkekliğe göre, belki Üsküdar Amerikanlığa göre çok çok fazla değildi. Bunlar söz konusu olunca elimdeki araçları ne kadar iyi kullanmaya çalışırsam çalışayım, e, hem bir vizyon eksikliği, çünkü buna en başından beri hani sadece hayal etmişsiniz, çalıştırılmamışsınız, hem de araçların eksikliği kendinizden şüphe etmenize ve diğer insanların sizden şüphe etmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bu süreç çok zor bir süreçti. Çünkü başvurduktan sonra kabulün gelmesi aylar sürebiliyor. Ee, ve o süreçte beklemek zorundasın. Hatta şeyi anlatayım. Ben ilk kabulümü almadan önce, iki gün önce, e, annemle babamla kahvaltı masasında otururken beni dershaneye yazdırma fikirlerinden bahsetmişlerdi. Nadir artık seni seneye bir dershaneye yazdıralım demişlerdi. Ee, o da keyifli bir an olarak kaldı hayatımda. Kazandıktan sonra bunların hiçbiri dert değil ama kazanamasaydım muhtemelen onların Y K S'de de benden beklediği performansı ortaya koyacak kadar çalışmamış olurdum.
Hı hı.
Dolayısıyla belki mezuna kalabilirdim, belki kalmayabilirdim. Belli olmaz.
Neyse ki sonuç güzel. Senin adına çok sevindim.
Neyse ki.
İnsanlar bunun ulaşılmaz bir şey olduğunu düşünüyorlar ve çok zor olduğunu düşünüyorlar. Ee, senin sürecini biraz dinledik. Sen bu insanlara ne önerirsin? Ee, ne yapmalılar?
Mesela Harvard istiyorsanız yine yapmanız gereken çok fazla şey olabilir önünüzde. Ama bu süreci kolay atlatmanın yollarından bir tanesi Ee, nasıl Türkiye'de de e, hani istediğiniz okullar var, girebileceğiniz okullar var. Bir de en kötü ihtimalle girebileceğim dediğiniz okullar var. Bu projeksiyonu daha önceden yapmak lazım yurt dışındaki okullar nezdinde de. Yani hani bu okullar istediğim okullar değiller ama kötü de değiller ve en kötü buralara girerim. Buralar girmek istediğim yerler, burası da benim işte, e, hayal ettiğim, hayalimdeki okullar gibisinden bir kategorizasyonla en kötü ihtimalle bile insan nerede olduğunu kestirebildiği andan itibaren rahatlamaya başlayabiliyor. Bu bence çok kritik. İkincisi, e, bu şeylere yani nasıl ki Türk sisteminde derslerin, derslere giriyorsunuz sürekli olarak okulda, bunlara çalışıyorsunuz, sınavlarını veriyorsunuz. Aslında yurt dışı sisteminde bundan çok bağımsız bir şey değil. Nasıl ki Türkiye sisteminde matematiğe giriyorsunuz, yurt dışında da matematik öğretiyorlar. Orada da işte belki İngiliz edebiyatı öğretiyorlar, e, sosyoloji öğretiyorlar, tarih öğretiyorlar, coğrafya öğretiyorlar vesaire vesaire. Bu branşların hala benzetebileceğiniz kısmına çalıştığınız müddetçe de tabii ki e, farklı müfredatından bahsediyorum. E, yine bir yerlere gelebiliyorsunuz. Mesela okulda da İngilizce dersi görüyorsunuz. Bunun üzerine biraz daha fazla şey koyarak, e, daha fazla aracı kullanmaya çalışarak İngilizcenizi geliştirdiğiniz müddetçe de S A T'den daha iyi bir skor yapabilirsiniz. Ya da matematiği de aynısı geçerli. Ya da atıyorum mesela A P alacaksınız, Advanced Placement Test alacaksınız. Onlar için de aynısı geçerli. Daha iyi bir matematikle, işte daha fazla merakla atıyorum psikoloji çalışacaksınız. Onun da kendi ders kitapları var. Ona çalışıyorsunuz, onun sınavına giriyorsunuz. Bu herhangi bir ders çalışmaktan o kadar farksız değil aslında. Dolayısıyla insanların gözünde büyüyen kadar, e, zor olmaması gereken bir şey.
Evet, çok haklısın aslında. Şunu sorayım o zaman. Neden Bocconi Üniversitesi? Bölümünle alakalı olarak orada seni çeken bir şey var mıydı?
Bocconi Üniversitesi spesifiğinde çok iyi bir okul. Yani dünya sıralaması da çok iyi. E, Social Sciences ve Management'ta. E, dolayısıyla hem dediğim gibi S A T alarak, A C T alarak, Bocconi testi alarak ve bunların herhangi birinde başarı sağlayarak aslında bir nevi diğer okullara göre bence zannımca kolaylıkla girebileceğiniz bir üniversite. Hem de coğrafi olarak bir sürü avantajı var.
Evet, anladım. Peki uluslararası ilişkiler çok geniş bir bölüm gibi geliyor bana.
Hı hı.
Mezun olduktan sonra ne yapılabilir? <laughs> Bu çok büyük bir soru işareti.
Yani tabii ki şey gibi bir algı var insanların kafasında. İşte Cem Yılmaz'ın da dediği gibi işte uluslararası ilişkiler okuyorum. Ne? Danimarka'yla mektup arkadaşıyım. Halbuki böyle bir şey değil. Yani yapısı <laughs> Yani insanların kafasında işte Cem Yılmaz'ın da dediği gibi işte uluslararası ilişkiler okuyorum. Ne? Danimarka ile mektup arkadaşıyım gibisinden bir algı var ama çok esnek bölüm aslında yapısı gereği. Çünkü diğer İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi çatısı altında olan bütün bölümleri de bu bölümlerin kapsamı dahil, dahilinde olan meslekleri de yapabilir konumdasınız. Dolayısıyla buradaki artık temel mesele sizin kendinizi bir birey olarak ne kadar geliştirdiğinize bağlı. Çünkü günümüz kurumsal dünyasında da işte atıyorum liderlik gibi, işte iletişim gibi beceriler çok çok daha önemli hale gelmeye başladı. Dolayısıyla sizin hem kişisel gelişiminiz hem de sosyal gelişiminiz burada çok önemli bir rol oynuyor.
Bunu yaptığınız müddetçe işte akademisyen olarak da devam edebilirsiniz. İşte şirketlere danışmanlık da verebilirsiniz isterseniz. Ee, ya da işte belki daha farklı alanlarda çalışma isteğiniz vardır. İşte ekonomiden çap, şey yap, çap yaparsınız. Belki yüksek lisans yaparsınız. Belki farklı bölümden yüksek lisans yaparsınız. Ee, çok esnek bir çatı dahilinde olduğu için hala önünüzde bir sürü farklı meslek opsiyonu var. Tabii ki uluslararası ilişkiler okuyan biri olarak şunları da yapma opsiyonunuz hala var. Özellikle Bocconi gibi üniversitedeyseniz üç yılın sonunda işte İtalyanca da öğrendiğinizi varsayarak hem İngilizce hem İtalyancayla işte Avrupa Birliği'nde çalışma olsun, staj yapma olsun, işte Avrupa Birliği'dir, işte I M F'tir, işte belki işte Birleşmiş Milletler'dir vesaire vesaire gibi uluslararası kurumlarda da mesleki deneyim elde etme şansınız olabilir. Çünkü prestijli bir üniversite ve böyle üniversitelerden aslında stajyer almayı tercih ediyorlar.
Hı hı. Evet, çok doğru. Sen İtalya'ya gittin. Seni orada tutan şey neydi aslında? Yani ben buraya gelip İtalya'da okumalıyım, Bocconi'de okumalıyım dediğin şey neydi mesela sana göre?
Öncelikle tabii ki farklı bir ülkedesiniz ve evet, Bocconi'de çok fazla Türk olmasına rağmen yine sayımız oldukça az ama e, şunu görebiliyorsunuz. Bocconi sanki bir İtalyan üniversitesi bile değilmiş gibi. Çünkü çok fazla uluslararası öğrencisi var. Dolayısıyla çok fazla insanın da aslında oraya farklı ülkelerden geldiğini görüyorsunuz. Bu sizin bir kırılganlık hissetmenize de engel oluyor. Çünkü herkesin aynı problemlerle karşı karşıya kaldığının bilincindesiniz. İkincisi, Milano çok güzel bir şehir. Küçük, butik, inanılmaz güzel bir mimariye sahip ve her yerden her yere yürüyebilirsiniz neredeyse. Biraz vaktiniz varsa özellikle. Ee, bu şekilde.
Teşekkür ederiz Nadir. Benim sorularım bu kadardı. Ee, bence yeterince açıklayıcı bir şekilde anlattın. Seni de tebrik ederim ayrıca. Umarım İtalya'da beklediğinden de çok güzel bir üniversite hayatın olur. Ee, siz de yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Nadir'le hep iletişimde olacağız. Sizin sorularınızı tek tek cevaplayacaktır memnuniyetle diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Bir sonraki Jobsters bölümünde görüşmek üzere.